Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün günlerden Katina destesi. Bakalım Katina destemiz size neler söyleyecek bugün. Bu açılımımızı şu şekilde yapıyoruz. Kalbinizdeki kişinin ya da niyetlediğiniz kişinin şu andaki sizinle ilgili gündemi. Burası da sizinle onunla ilgili, ilişkinizle ilgili gündemi. Burası da ortak olacak. Bu şekilde alacağız kartlarımızı. Bakalım neler dönüyormuş buralarda. Önce niyet ettiğiniz kişinin gündemine bakacağız. Sizinle ilgili gündemi neymiş? Yine bağımlılık verdi. Nasıl bir kolektif içindeyiz biz? <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Buraya bir tane daha alalım. Çok iki durum arasında bu insan. Yani tamamen masumiyetle, biraz gözü açık olmakla böyle iki arada bir derede kalmış bir durumda. Yani ya size karşı davranışları ya da size karşı olan düşünceleri ya tamamen masum ve temiz ya da e, çok fazla bencilce. Kendi istekleri, ihtiyaçları ya da e, kendi çıkarlarıyla alakalı. Yani hiçbiri birini tutmuyor. Söyledikleriyle, duygularıyla, davranışlarıyla tamamen dengesiz olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bir yandan diyor ki ya evet işte ben bu insanı seviyorum, bir şeyler yaşamak hoşuma gidiyor, bu insanı özlüyorum, eğer ayrıysanız bu insanı özlüyorum, seviyorum, onunla bir ilişki kurmayı seviyorum diyor. Okey. Bir yandan da diyor ki bırakamayacağım başka şeyler var. Yani başka şeyler ne olabilir? Ailesi olabilir, başka bir ilişkisi vardır, o olabilir. Bırakamadığı başka durumlar, kişiler, olaylar olabilir. Afyon çıkmış. E, bu bir yine madde bağımlılığına aslında simgeliyor. Ya burada dediğim gibi burada sanki kolektifimizde bir tane alkolik var. <laughs> Birkaç tane alkolik var. Sürekli ona denk geliyoruz. Yani bugünün enerjisinde yine aynı kişiye denk geldik muhtemelen. Yani yine aynı o tip kişiye denk geldik. Burada yani bir yandan diyor ki başka bir şey var bırakamadığım. Her neyse bırakamadığı. Size gelmesini ya da bu ilişkinin daha doğru, daha düzgün gitmesini engelleyen başka bir durum, bir şey var. Bırakamadığı, vazgeçemediği, bitiremediği, kopamadığı bir şey var. Ve diyor ki yani bunu da bırakmak istemiyorum. Ya da belki de diyor ki ya ben böyle bir adamım ya da ben böyle bir kadınım.
Ve o bunların hiçbirini hak etmiyor. Aslında o daha, o benden temiz. O benim gibi değil. Onun benim gibi bırakamadığı şeyler yok. Ya da işte bağımlılıkları yok. Ya da e, benim gibi dengesiz değil. O her şeyin en güzeline layık. Ama dedim ya, bir dengesizlik var. Yani bazı zaman oluyor bu insan belki de size böyle davranıyor olabilir. Örneğin bazı zaman oluyor yani hayatınızın aşkını yaşıyorsunuz sanki bu insanla. Bazı zaman oluyor hiç tanımıyorsun. Yani öyle bir söz söylüyor, öyle bir harekette bulunuyor ki yani sanki az önceki o insanla bu insan tamamen farklı. Tamamen. Böyle bir dengesizlik hali var bu insanın ve varsa da hala devam ediyor. Yoksa da şu anda bu yola doğru evriliyor diyebilirim. Yani şu andaki günceli e, çok şey verdi burası yani. Lay lay lom. Yani hem yanımda olsun hem bırakamadığım şeyler olsun. Bütün şartlarıma uyum sağlasın, ayak uydursun diyor. Ama e, nerede öyle bir insan? Yok yani, kimse de bunu yapmaz. Yapmasın da zaten bence. Peki sizin bu insanla ilgili durumunuz nedir? Belki de bu insan şey e, ikileminde. Yani bu ilişkiyi bitirsem mi bitirem, bitirmesem mi? Yani bu sadece bir alışkanlık mı yoksa gerçekten birbirimizi seviyor muyuz? Yani hep bir ikilem içinde, hep bir anlam arayışı içinde ama o anlamı, aradığı anlamı şu anda bulabilmiş değil. Siz bu insana hiç güvenmiyorsunuz. Sizin yani daha önce güveniyorsanız da artık şu anda güvenmiyorsunuz. Neden? İşte balık kartı vermiş. Kararsızlıklarından, gelgitlerinden dolayı pek net görünmüyor ama buradayken daha net görünüyor. <laughs> Kararsızlıklarından, davranışlarıyla konuştukları şeylerin farklı olmasından, dediğimiz gibi burada sizi rahatsız eden işte bırakamadığı şeyler, bırakamadığı durumlar, kişiler, olaylar vesaireler. Belki sadece geçmişe e, takılı kalan bir insan. İlla hepsinin madde bağımlı olmak zorunda değil ama ben afyon kartı çıktığı için bunu e, eklemek istedim daha doğrusu. Ve kolektifimizde de var böyle bir enerji. Evet, dediğim gibi bu ikilemlerinden ve sağlam bir ilişki kuramamanızdan, yani belki de yıllardır, belki de aylardır bu insanla tanışıyorsunuz, bir ilişki yaşamaya çalışıyorsunuz ama bu insanla bakın ağaç çıktı. Köklenemediniz belki de birbirinizde. Yani bir oturamadı ilişki, bir e, rutine binemedik, bir e, raya oturtamadık. Yani bir şeyleri hiç halledemedik. Yani belki de ilişkinin başındaki sorunları hala sonuna kadar, bir ilişki bitene kadar aynı sorunları yaşamış olabilirsiniz. Çünkü pek değişmeye meyil eden bir insan değil. Yani ben konfor alanımdan çıkmayayım diyen bir insan ve kişilik belli ki. Ee, belki de birden fazla insanın da hayatında olmasını seven bir kadın ya da erkek olabilir. O yüzden hani şey, bu insan rahat ve bunun rahatlığına, bu kişinin rahatlığına, bu kişinin kayıtsızlığına siz daha fazla katlanamıyormuşsunuz gibi bir enerji, bir durum var şu andaki anın e, enerjisinde sizde. Ve dediğim gibi biraz e, işte sağ kartıyla da gözü biraz dışarıda olan bir insan olabilir.
Evet. Yani böyle e, ne diyelim aslında evet bir kişilikte bir sorun var ama belki de çok etkileyici bir konuşması vardır. Belki de e, çok çekici davranışları, hareketleri, işte sözleri vardır, kanmışızdır vesaire vesaire ama e, yine de siz bu kişiye pek güvenmiyorsunuz. Yani gözü dışarıda diyor olabilirsiniz. Gerçekten e, gözü dışarıda olduğunu belli eden hareketler, davranışlar ve ilişkiler içine de girmiş olabilir. Ama burada ben Ee, sanki sizin sabrınızın bu kişiye karşı artık sonlanmaya başladığını görüyorum ve düşünüyorum. Çünkü hani e, her şey onun istediği gibi olsun, her şey hüküm sürsün, hiçbir şey değişmesin. Yani kendi hayatında hiçbir şey değişmesin, kendisinde hiçbir şey değişmesin ama çevresindeki insanlar, şartlar her zaman ona göre değişsin diyen bir insan. Miskin. Basiretsiz miskin. Yani her şeyi sizden bekliyor. Belki de bütün ilişkinin bütün yükü sizin üzerinizde, sizin omuzlarınızda, Seyit Onbaşı tarzında. Ee, yani o yüzden siz de bir soğuma ve uzaklaşma evresine girmişsiniz ya da gireceksiniz bu insanla ilgili. Ortak durumlarınıza bakalım bu insanla. Her iki tarafın ortak olduğu. Aa, aslında sadık diyor. Devam. Ev ve aile ile alakalı geldi. Belki e, her ikiniz de evle aileyle alakalı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Birlikte yaşıyorsanız evleri ayırmış olabilirsiniz. Ortak da bunu veriyor. Ya da e, ya da bir arada yaşamak istiyordunuz ya da yaşamaya başladınız ama ilişki daha çok sarpa sarmaya başladı. Ben burada şey görüyorum, yani çok olumlu, güzel giden bir ilişki olduğunu göremiyorum burada. Ama her iki tarafın aslında e, anlayışlı ve ilgili olmaya çalıştığını, belki de e, biraz ne diyelim sadık olduğunu ya da sadık olmaya çalıştığını görüyoruz. Aslında çok şaşırdım buna, bu insanın böyle olduğuna. Belki de yani belki de bazı durumlarda, bazı kişilerde niyet ettiğiniz kişi burada şey olabilir. Yani gerçekten sadık bir insan olabilir ama siz onun o gelgitli hareketlerinden, gelgitli durumlarından dolayı başka insanlara, başka kişilere meyledebileceğini düşünmüş olabilirsiniz. Ama burada ortak enerjilerde bu insanın aslında e, çok da e, farklı kişilere meylettiğini söylemiyor, sizden başka kişilere. En azından ilişki içindeyken bunu söylüyor. Her iki taraf da aslında birbirine uyumlu olmaya çalışmış. Bu taraf, bu tarafın pek bir şey yaptığını düşünmüyorum ben ama bu taraf küçük bir şey bile yapsa bunu büyütür. Yani atıyorum sana bu kalemi almıştır mesela, al sana kalem diye, ama bunu yapmıştır şey, bir ev yapmıştır bunu. Ya ben sana ev aldım gibi. <laughs> Böyle hani o şekilde anlatıyor, abartıyor olabilir. Yani yaptığı o en ufacık şeyi çok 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 büyük bir şeymiş gibi anlatabilir, gösterebilir, bu şekilde ifade edebilir. O yüzden hani her iki taraf da kendine göre aslında, kendine göre uyumlu, kendine göre bu iş, ilişki için bir şeyler yapmış anlamına geliyor ve eğer burada ayrıysanız bu kişiyle, burada anlattığımız niyet ettiğiniz kişiyle eğer bir ayrıysanız, işte uzaklaşma, soğuma enerjileri varsa ortak enerjiler diyor ki aslında yeniden bir araya gelme olasılığınız var. Çünkü hayatınızda ya da aklınızda başka insanlar yok diyor burası. Ve e, hala kalbinizde, yüreğinizde birbirinize karşı bir şeyler var. O yüzden de belki de biraz daha çalışarak, belki de işte e, biraz daha yaşadığınız ortamı, ya artık birlikte yaşıyorsanız vesaire ya da ilişkinin gel- geleceğini birlikte tasarlayarak belki de biraz daha e, doğru bir noktaya doğru gidebilirsiniz bu insanla. Yani gerçekten kart da görünmüyor. Öyle bir parlaklık var ki neden oldu bilmiyorum ama ev kartımız gelmiş. Burada işte bunu anlatıyor. Belki de bu insan sizin evleneceğiniz insan olabilir diyor. Belki de işte birlikte yaşıyorsunuz, zaten evlisiniz. Boşanma aşamasında olabilirsiniz bazılarınız. Ama diyor ki burası tekrar barışma, hani evinize dönme olasılığınız var. Çünkü her iki tarafta tamamen böyle şey değil, yıkıcı değil. Bu insan da aslında ne kadar biz kayıtsız desek de burada sizin niyet ettiğiniz kişiye, yani o bile düşünüyor. Acaba hani gerçekten ikimiz için iyi olan hangisi olur? Devam etmek mi? Ayrılmak mı? Yani ne? Ama hiç de düşünmüyor ki. <laughs> Bende olan sorunları halledeyim hiç demiyor ama. <laughs> Yani devam etsek mi etmesek mi? Hani barışsak mı ayrı mı kalsak gibisinden bir düşüncesi var. Mesaj kartları alalım o kişiden. Şu andaki güncelini anlatacak bir mesaj kartı istiyoruz niyet ettiğiniz kişiden. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Dedik ya basiretsiz. Yani o savaşma gücü bunda da yok. Yani e, kendinde bir şeyleri değiştirmeyi ya da e, kendindeki o sorunları saptamada bir sorun var bu insanda. O yüzden korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Yani bu ilişkiyi bitirmeye meyledebilirim diyor bu insan. Ya da bu ilişkiyi yeniden başlatmak istemeyebilirim. Bunun için çaba göstermeyebilirim diyor eğer ayrıysanız da. Ve sizden gelen de beni kendinden uzaklaştırma ve mutsuzum. Evet. Aslında ne olursa olsun yani bu kişinin bütün bu basiretsizliklerine, bütün bu işte kararsızlıklarına, gelgitlerine rağmen e, sizde bir takım hisler var bu kişiye karşı ve yine de bu insanla olmak istiyorsunuz güncelinizde. Yani ama olmak istiyorsunuz ama seninle de mutsuz olmak istemiyorum diyen bir taraf var aslında burası. Sizden bahsediyorum yani.
Birlikte mutsuz olmayalım. Hani her şeyi düzeltelim, işte problemler, sorunlar neyse, senin burada yapman gereken neyse, benim bu ilişki için yapmam gereken neyse bunu yapalım ve o şekilde mutlu olalım. Yoksa ben bu şekilde mutsuzum. Yani seninleyken de mutsuzum. Seninle olmasam da ne seninle ne sensiz noktasına geliyor. Wow, sizde de durum karışık. Peki ortak mesajınıza bakalım. Sizde ikisi birden düştü. O yüzden iki tane aldım. Kendine attı o iki kart. Ortak mesajınıza bakalım. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. Yani daha doğru bir kart olamazdı bence. Çünkü ben bile anlatırken çok zorlandım. <laughs> Ortak enerji hiçbir şey bilmiyor. Ortak enerjinin kafası karışık gerçekten. Ya çünkü aslında burası demek ki çok şey, e, bir şeylerin ortaya çıkmadığı, bir şeylerin tam olarak net konuşulmadığı ya da çok uzun e, olmamış, uzun süre geçmemiş bir ayrılık da söz konusu olabilir burada. Hiçbir şey net değil. Yani karşılıklı oturup konuşsanız belki bir şeyler netleşecek. Hani o, o kişinin çünkü yalan mı söylediğini, doğru mu söylediğini belki anlayacaksınız. Ya da bu ilişkiyi devam ettirmek istiyor mu istemiyor mu belki bunu anlayacaksınız. Ama bir karışıklık var, belki bir iletişimsizlik var, belki açık konuşmadınız, belki de hiç iletişiminiz yok. Ama burada bir şeyler karışık. Hem o kişi için hem sizin için bir karışık durum var. Yani her şey daha tam oturmamış. Dedim ya, yeni ya yeni ve taze bir durum olabilir bu ayrılık ya da şu andaki enerjiniz, şu andaki bu anlattığım enerjiler daha yeni yeni e, geldiyse bu enerjiler size bu yüzden olabilir, oturmamış olabilir. Ya da bugün de bir karışıklık var. <laughs> Bilmiyorum. Bugün enerjisinde de bir karışıklık olabilir. Bugün çektiğim üçüncü video ama e, herhalde sadece bunu yayınlayabileceğim. Çünkü gerçekten çok şey enerjiler var, böyle karışık enerjiler. O yüzden e, sil çek sil çek. Bugün anca böyle oldu. Peki olası yakın gelecek bakalım bu insanla ne olabilir? Hani bu belir, çok belirsizlik içerisinde olan bir durum oldu. Bu belirsizlikler bitecek mi olası yakın gelecekte bakalım. Nasıl bir sonuç bekliyor bizi? Oh şükür. Güzel. Çok strese girmiştim. Oo, harika kartlar. İnanamıyorum. Çok güzel. Daha bunun üstüne bir şey çekmeyelim bence. Evet. Çünkü çok güzel çıktı. Canlarım, olası yakın gelecekte eğer ayrıysanız tekrar birleşmeniz var. Eğer ilişkiniz bittiyse yine işte birleşiyorsunuz. Tekrar aşkınızı birbirinize gösteriyorsunuz, anlatıyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Mükemmel. Harika yani, bu kadar olur.
Ve kalp kartımız çıkmış. Yani artık e, belki de bu ilişkideki o ego çatışmalarını e, ya da mantıkla hareket ettiğiniz noktaları her iki tarafta bırakabilirsiniz. Biraz daha duyguyla, duygusallıkla bu ilişkiye, bu aşka belki de yaklaşım sergileyebilirsiniz. Ama çok güzel çıktı. Yani hem kalp hem yakut yan yana ve Nil kartımız çıkmış. Bu da çok olumlu bir karttır. Ama ondan önce ben şuradan da çok uyumlu olduğu için bu desteğiyle, o yüzden duygu kartlarından da almak istiyorum. Burası olası yakın gelecekte bu kişiyle sizi neler bekliyor anlatacağız detaylı. Bunu da alalım. Ay çok hoşuma gitti. Güzel, tamam. Toparlanıyoruz. Hadi bakalım. Kavuşmak. <laughs> Bu kadar olur ya. Çok güzel. Mükemmel. Devam. Hüzün. Hüzün bitiyor ama. Evet, hüzüne mezar verdi. Hüzün bitiyor. Süper. Canlarım artık diyor ki burası. Yani aranızda işte kalp kırıklığı yaratacak, sizi üzecek, kıracak mesele, konu, engel neyse, aranızdaki problem her neyse, aranızdaki kişi, olay, durum her neyse bu mezara gidiyor. Bu durum bitiyor. Yani sizi üzen durum, sizi üzen belki de hiç başka bir şey yoktur. Yani başka bir insan, başka bir olay, durum yoktur. Sadece ayrı düşmenizdir ya da bu insanın size kendini açmamasıdır, duygularını göstermemesidir, size bunu yaşatmamasıdır. Belki de bunu yaşayacaksınız. Yani sorun neyse, bitmesini istediğiniz, size hüzün veren, size keder veren durum, mesele neyse bu ilişkide ya da bu insanla alakalı bunun biteceğini söylüyor. Ay çok güzel. Daha ne olsun? Burada aynı zamanda şey var, hani uzaklık, mesafe vesaire varsa da aranızda bir buluşma, görüşme de olma olasılığı var. Konuşmalar zaten olacak, artık barışma var. Yani şu iki kartı, kalple kavuşma kartını gerçekten şöyle şey yapmak istiyorum yani. Göstermek istiyorum. Mükemmel. Olası yakın gelecekte düzeliyor yani sorunlar. Çok güzel. Ama neyle düzeliyor biliyor musunuz? Sevginin, aşkın gücüyle. Yani aranızdaki o şey, az önce dedim ya, hani ne kadar basiretsiz desek de, ne kadar işte kendiyle alakalı, ilişkiyle alakalı bir şeyleri değiştirmek istemiyor ya da ne bileyim ya da değiştirecek gücü yok ya da her şey onun etrafında dönsün istiyor belki şu anda, ama bu insan yine de dedim ya, yine burada da mezar çıkmıştı. Şimdi kartı bulamayacağım ama dedik ya hani yine de bitirsek mi, bitirmesek mi, tekrar devam edebilir miyiz, ne yapabiliriz, ne olur yani o bile bu basiretsizlikle bile <laughs> yeniden barışmanın aslında yollarını arıyor ya da yeniden bu ilişkiyi devam ettirebilmek için yollar arıyordu kendi çapında bitmesin diye ve bunun da olası yakın gelecekte bir sonuca, güzel bir olumlu bir sonuca bağlanacağını görüyoruz buradan. Yani ne olabilir? Dedik ya az önce, görüşmeler, kavuşmalar, buluşmalar, ilişkinin yeniden başlaması, Birbirinize artık kalbinizi açabilmeniz, ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi açıkça ifade edebilmeniz ya da bu hissettiğiniz şeyleri daha önce de söylemiş olabilirsiniz ama bunları gerçekten birbirinize yaşatmak, davranış olarak bunları gerçekten e, samimi bir şekilde gösterebilmekle alakalı bir süreç bekliyor sizi olası yakın gelecekte. Ay çok güzel oldu ya. Gerçekten hani böyle sonlanmasa gerçekten içim çok buruk gidecektim. Ama şu an çok mutlu oldum. İnşallah çok daha güzelleri sizi bulur. Buraya daha fazla artık hiçbir kart çekmek istemiyorum. Zaten kavuşma kartı benim için sondu. <laughs> Orada bitti. <laughs> Hüzün kartı geldi. Hani bitsin dedim. Bitsin yani. Hüzün bitsin ve mezar geldi. Süper. Mükemmel oldu. Evet, buraya daha fazla kart almayacağım. Dediğim gibi olası yakın gelecekte ayrıysanız birleşme, ayrı değilseniz de aradaki sorun problemler artık sevgiyle ve aşkla çözülecek gibi duruyor canlarım. Burası kısa ve öz oldu ama çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.